Şimdi İzmir'de gerçekten de çok hemşerimiz var. Yurt dışından gelen insanlar var. İzmir bölgesine tatilini yaptıktan sonra Erzincan'a veya bölgeye. Biz acenta olarak müşteri kitlemiz Gümüşhane, Tunceli, Erzincan bölgesine hizmet veriyoruz. İzmir'den gelen çok misafirimiz var. Bu anlamda Erzincan-İzmir direkt satış yok, uçuş yok. Ya aktarmalı gönderiyoruz. Bunda da ya saatler uymuyor ya da vatandaş İzmir'den direkt yurt dışına uçacak, o uçuşuna yetişemiyor. Bir gece diğer havalimanlarına geçirmek zorunda, aktarma noktalarına geçirmek zorunda kalıyorlar. Komşu ilimiz Erzurum'da Sun Express'in direkt uçuşu var. O da haftanın belli günleri. Biz de Sun Express yetkili ajantasıyız. Çoğu direkt İzmir'e gitmek isteyen, aktarmada zorluk çeken yurttaşlarımızı biletlemelerini Erzurum'dan yapıyoruz. Önceki gün ben kendi YouTube kanalımda bir video çektim. Pegasus Hava Yolları'nda yetkili ajantasıyız. Pegasus'la ilgili çektiğim bir videoyu Pegasus müdürümüz Sayın Mehmet Bey izlemiş. Erzincan-İzmir direkt uçuş talebimizi orada dile getirmiştim. Ve bu konuyla ilgilendiklerini, bunu bu planlama yapan, Pegasus'un planlama yapan birimine ilettiklerini söylediler. Bundan sonraki süreçte de biz talep oluşturup, yani Erzincanlılar olarak, İzmir-Erzincan direkt uçuş isteyenler olarak bunu sürekli gündeme getirmemiz gerekiyor. Gerekirse bizim acentamızda takip ederseniz imza kampanyası gerekirse onu yapacağız. Siyasilerle, milletvekillerimizden de destek alarak Erzincan-İzmir seferlerini inşallah bu sezon açacağız.